Videomuza hoş geldiniz. Bugün denemediğimiz kaç ürün var? Bir, bir, iki, iki tane mi?
Denemediğimiz ürünleri deniyoruz.
Üç varmış.
Hı hı.
Pardon. İki mi? İki var.
Şunu öylesine aldık şunu. Aslında çok yemedik ama.
Yedik de öyle.
Şunları yemedik hiç. Bunlardan hiç yemedik.
Bakın bunu, bunu, bu daha yeni çıkmış olabilir. Belki de biz asla yemediğimiz şeyler değil.
Hiç görmedim. Neyden başlayalım?
Hiç görmediğimiz. Belki de gelmiş de olabilir.
Hı hı. Neyden başlayalım?
Bir de böyle bunu, bunu bilen vardır. Eskilerin şeyleri. Nutella. Ama Nutella'nın böyle bir nut bari hali çıkmış.
Neyden başlayalım? Puding en son olsun bence.
Puding bence de en son.
O zaman
Cipsle başlamayalım bence buna.
tamam, bununla başlayalım.
Buna başlıyoruz.
Açılışı şöyle göster göster Aras.
Şöyle, şöyle açıyorum hemen. İçini ben de hiç görmedim.
Ben de açtım. Oo.
Kraker var. Nutella'sı çok iyi la.
Şöyle bir tane şey. Şurada çikolatası var.
Şöyle ben göstereyim mi? İstersen bak. Elime yapıştı. Şöyle bir şey işte.
Fiyatını söylemedik. dokuz dokuz T L yetmiş beş kuruş.
yetmiş beş. Kuruş. dokuz yetmiş beş yani.
Hı hı. dokuz yetmiş beş T L güzel.
Ekranda kaç ne kadar oldu yazacak.
Hı hı.
Ama çok iyi değilmiş.
Çubuğu biraz sanki eh ama dokuz yetmiş beşe orijinalleri çok pahalı. Tamam. Köşe, köşeye kaldırayım şimdi.
Pahalı pahalı.
Biraz yorumlayalım.
Ben bir tane daha yerim.
Ben de bir tane yiyeyim ya.
Ben bir tane yerim.
Ca- ama canınız çekmesin.
Kimin?
İzleyicilerin.
Yok. E bizim de canımız çekecek video izlerken.
He.
Ya boş ver ya. Ama izleyiciler için bırakalım köşeye.
Biraz yorumlayalım. Tadı güzel. dokuz yetmiş beşe güzel. Neler varmış içinde? Tat barı diye yüzde on ismi tat barıymış çubuğun.
Tat bari. İçinde fındıklı çikolata var.
İçinde fındıklı çikolata var.
Fazla
yüzde on beş fındık hazelnut varmış. Enerjisi beş yüz on bir.
Tamam boş ver ya.
Tam oradan tamama gerek yok.
Ya dokuz yetmiş beşe uygun.
Puan verelim on üzerinden.
on üzerinden dokuz. Onu hak etmiyor.
on üzerinden yedi. Çubuğunu sevmedim.
Ha tamam. Ben on üzerinden sekiz.
A- ama sen değiştiremezsin.
Doğru.
Bak, tamam. Ne geçelim? Gong.
Gong.
Gong değil aslında. Gong Pops.
Otuz gram. Patlatmayalım. Balon bir patlarsa.
Şurada değişik şey, barbekü aromalı çeş çeşniliymiş. Dünya lezzetleri Kore'den. Açtım.
Büyük bir şey zannediyorduk.
Ya birazcık kötü.
Aras sevmedi.
Hayır sevdim de birazcık pis kokuyor.
E.
Tadı yok lan.
Güzel. İyi. Güzel mi?
Biz bunu bence mandallayalım. Çok kötü.
Hem?
Bunu mandallayalım. Mandallanınca yenmesi bitiyor.
Hı hı.
<coughs> Biz bir, bir su içmeye gidelim.
Gitmeyelim. Sonra gideriz.
Aynen. Videodan sonra bir kusarız herhalde. Çok kötüyüz.
on üzerinden bir.
On üzerinden bir.
Biraz puanlayalım mı? Barbekü aromalıymış.
Ha, barbeküden nefret ederim.
Ama dünya lezzetleri yazıyor burada.
Kore'nin dünya lezzetliymiş.
Çeşnili mısırmış. Tatlar.
Ee, neyse boş ver.
Bakayım. Tamam, boş verelim.
Puding yiyelim azıcık da.
Tamam.
Midemizi geçirelim abi.
Açalım. Oo. Şuraya
<laughs> Bunun pudingini sevmeyen yoktur ya. Arkadaşlar sizi görmeyin.
şöyle bir şey sallanıyor.
Biliyoruz ki.
Ama biraz sallanıyor.
<laughs> Birazcık evet. Birazcık fazla sallanıyor. Aklıma bir şey geliyor. Çıkmıyor, çıkmıyor. Ekrana onu koyayım mı?
Koy.
Bakın şöyle bir şey sallanıyor.
Oraya koymuştur Aras.
<laughs>
Çok güzel. Bunu hep severim, yerim. Çok güzel.
Ben bunu bitireceğim bu videoda.
Ben de. Aras yedi yüz sekiz abone oldu. Takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimler açmayı unutmayın.
Ben aslında bugün sekiz olabilirim.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Biraz erimiş gibi. Puan verelim mi?
Ben bu, bu, bu niye puan, puan veriyoruz? <laughs> Puan diyeyim.
Puan veriyorum. on üzerinden on.
Onun üzerinden on bir hatta. Olsa bile.
Keşke dört tane alsaydık.
Kaç lira etti bunlar? on on mu? He.
doksan yedi lira, seksen yedi lira tuttu.
Ama şunun yerine
Almasaydık altmış lira falan.
şunu almasak bir tane içecek alabilirdik.
Aldık aslında.
Hı hı.
Ama videoda içmedik.
Hı hı. Çünkü herkes biliyor. Hatta gösterelim.
Link kanka, link.
Link.
Şu video, şunu yapayım mı bir gün Efe?
Bir de Aras'ın şeylerini gösterelim. Aras'ın yeni oyuncakları.
Bu kağıttan bu arada. Şey, hiç gerek yok hepsini yapmaya.
Kağıtlar.
Ha bakın, bunlar squishy bu arada, kız şeyleri. Anneme yaptım.
Bak bir K'ya özel.
Bazılarını ben yapmadım ha.
He.
Arkadaşlarım yaptı. Aa, azıcık kalmış, azıcık kalmış.
Kapibara. Bende de.
Ee, bir ekşi geldi.
Hı hı.
Ee, midem bulandı. İstersen bildiğin gibi.
Aras bin abone olunca ne videosu çekeceksin? bin abone olunca bunun ikincisini çekelim. Ha? Aras?
Bence yapalım. Ama bence bin abone değil. Birazdan da yapmak istiyorum. Ah, o da ölüyor.
Patlattı. Videonun sonuna geliyoruz. Hadi Aras videonun sonunu çek.
Tamam. Abi bitmedi, bekle. Çekeceğim.
Videonun sonuna gel Aras. Hadi. Hadi hadi.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay. Pim pim.
Bay bay.